Tane item almış çocuk. Gaza bela. Neyse Drake 3. Drake'i de saldık.
Aha.
Oğlum adamlar. Oy. Neyse güzel. İkinci Drake'i de saldık amına. Üçüncü. Hadi oğlum oynadınız. Eş orayı alır.
Ya eş.
Eş ne olur Master'a vur. Oh. <laughs>
Geliyor. İyi kes. Zac bende.
My bad.
Draven da bende. Draven'ın canı az.
Oy. My bad bura bana yazar.
Ha bana bırakın bana. Ali kafanı.
Ya sal oğlum. Yakala ya onu. Aha Ali.
Oluyor.
Şuraya şu arkaya bak arkaya. Oy. <laughs> Oğlum öldüremedim mi amına koyayım?
Abi benim her şeyin önüne geçti ya adam. Oha sen nasıl 76 level ama. Yüzyılda uç. Ama siz orayı alamayacağınız gibi ama. Aha da Ranza.
Lan önemli değil ki.
Ölmeyin de kanka. Oy. Şurada çaça.
E olmadı ya my bad oğlum. Ultiyi kaçırdınca bitti her şey. Niye oto atak vurmaya gittin lan Ali?
Aha oy bariyer şu.
<laughs> Lan oto atak vurmaya.
Ne yapıyorsun lan?
Lan W attık. Seko ulti. Ulti. Seko ne zayıf adamsın lan.
Oğlum buna niye ulti atayım? Salak mısın sen ama?
Lan 30 saniye ultim var. Kafa açma. Vura basamadım de geç.
Olan bilerek basmadım, niye nasıl atayım?
Al buna bas. Gel hadi çaça yapacağım. Hadi gel hadi gel çaça çaça. Siktir git şimdi hadi.
Oo bastık.
Seko Frevin, Ali Frevin, Jim Frevin hadi. Yolla yallah.
Hadi. Oli filmi mi?
Oli değil ya. Vallahi yalan söylemeyeyim, Oli değil.
Nasıl oluyor?
Aha Dilan Polat'ın kardeşleri tahliye edilmiş. Dilan Polat'ı da 2 ay sonra salarlar. Sessiz sedasız.
Çaktırmadan mı?
Kamuoyunu susturdular. Bu sefer de artık arkadan arkadan zenginliğe devam ederler ya. Artık Dilan Polat aynı mallığı yapmaz galiba. Ceza 6 ay yattı çıktı.
Yarah yok ama. Belgede dolandırıcılık. Belgede dolandırıcılık, bir de bunların kumar sitesi mevzusu da var. Kara para aklamak 20 yıldan başlıyor Ali. Oğlum kara para aklamak 20 yıldan başlıyor. 20. Ha? Vergi kaçırmak 20. 40 yıllar. Lan adamlar... Oğlum adamlar 1000 yılla falan bunlar zaten şey. Soruşturma açıldı bunlara. Tofik.
Tofik. Gelsenize şu oyunu bitirmeye ya.
Tamam, nitelikli dolandırıcılık var. Kara para aklama var. Ben sana diyorum ki nitelikli dolandırıcılık var. Kara para aklama var. Terörizm var.
O kadar da değil be hocam. O kadar da değil be hocam.
Kürdistanizm var. <laughs> Var oğlum bunlar. Neyse bunu da video koyayım da Dilan Polat olayına açıklık getirmiş olalım. Kamuoyuyla paylaşıp.
<laughs> Analizi koydun mu kanka?
Analizi koyduk. Dilan Polat'ınızı sikeyim. Burayı da koyacağım. EC'yi kesebilirim direkt.
Dal dal.
Öldür la. Abi yapma, gözünü seveyim ya.
Ama bak oğlum adam susturdu yani. Ya bu yani damayı bu. Kalkan da alıyor adam yarı canı kadar kalkan alıyor adam. Ne bakalım ya.
Acı hiçbir şey.
Abi olmaz. Kuleye alın kuleye.
Aa cana bak ha, base atıyor orada şimdi. Bir vuruşluk canı var.
Zafere götürmez.
Orospu çocuğu öleceksin lan. Oy. Ya. Yapma abi ya, helal lan size. Güzel.
Abi çok flash attık da neyse tamam. Abi bunu ne yapıyor lan bu? Tamam arkası varmış.
Kanka Seko kafanın amına koyayım, beni öldürdün ya. Öldürten şart bolu verdim.
<laughs> Hadi kaldı. <laughs>
Ulan biz ölünce mallara kalıyor piyasa, o ölmemek lazımmış. Ace verme işte. Ah be. Aha.
Kenara bak, kenara bak.
Kendine bak Halil'im.
Tamam nasıl bakayım? Yarağın başı skill mi var amına koyayım?
Hayır yani.
Seko ulti atacağım ha Thresh'e. Atamıyorum şu an.
Yavaş. Geldi Yasuo geldi.
Öldü sen.
Ne oluyor bu?
Bakalım bana.
Baron mu alıyor lan?
Abi niye ben kamera koyuyorum? Ona skill atsam ne?
Tamam sen önemli değil oğlum. Adamın şeyini bozdum ben. 70 saniye ultim var. Harbi söylüyorum Ali. Bunu anladığında işte.
Tamam.
Ben sana şimdi de gelip
Gel gel barona gel barona. Barona gel.
şu an
Şuradan girsene. Ya da dur tam buradalarmış ya.
yok Seko yok şu an oynayamayız ya.
Bir göstermesek gidecekler aslında da.
Aha Ali. Tamam sen çık Ali. Oluyor helal lan Ali. Süpersin. Ama kimse ölmüyor. Niye? Çünkü bizde Ezreal var. Ah.
Kim tutturacak da kanka dediğim gibi. <laughs> Lan sana Seko izliyorum ben öyle. Adam alev aldı ya. Kalma Ali.
Salar mıyım lan ben kardeş?
Al şunu aşağı.
Maçı nasıl alacaksın oğlum?
Aa.
Aha şuna.
Tek kaldı oğlum.
Lan getirmeyin onu da öldürün lan onu. Allah Allah. Takıma bak ama. Amele team amına ben değilim.
Tamam baron baron. Baron baron. Şu erikleri ye. Bot tarafında çoğunluk. Yani adamların kenarı menarı. Kuşatamıyoruz ki lavukları.
Ne yapıyor lan bunu? Aha helal lan Ali. Vallahi helal olsun. BC BC.
Aa kaybettim. Bu oyundan mı kaybettim?
Biz aldık burayı ya.
Ya bu çocuklar salın beni.
Ali sakin ol Ali oyun.
İyisin ultisi yok.
Bak kesemez ki zaten.
Keserler. İyisinin flash'ı yok, ultisi yok. Flash'ı varmış.
Ah be oğlum. Neyse 6 saniye varmış ultiye.
Öyle. Dal al kuleye dal. Hatta Ali şu tarafa skill mikil. O kadar da değil hocam, o kadar da değil.
Chat'e atacağım.
Lan mal ben bana bir şey yapamazlar. Aha. O abi yok böyle bir şey.
<laughs>
Ali yeter, nasıl becerdin yine amına koyayım onu.
35 dakika sadece bir defa mı iki defa mı yedim de.
Ama izlediniz mi? Ali artık şu yeme lan yeter ama. Neyse videodasın hadi.
Ali atılan her köyü yiyor, atılan her şeyi.
Atılan her şeyi yemek de başarı ister amına.
Allah anamı objektif olarak söylüyorum. Sekonu 7, Q sayısı da belli.
<laughs> Objektif. Objektif yorum geldi amına koyayım.
Ama Ali şöyle bir istatistik var.
Ego.
Bana 100 tane atılıyor. Sana 3 tane atıyor. Sen 3'ünü de yiyorsun.
Lan kessene de şunu.
Ama adamların beni kovalamaya baksana amına koyayım.
Stun attım. Gelemez Ali. Al.
Abi oyna buraya. Tüm takım yedi ultimi amına.
Abi nerede takım? Neyse tamam, güzel güzel güzel. TP yok mu mide?
Bayağı bayağı vurduk da yetmedi.
Lee Sin ağaç köşede.
Ulan Sion sala TP şuraya atsan oyunu güzel oynadık ha.
Aha şurayı boz baba, adam burada base atıyor ya. Bak ward attı adam abi burada ama.
Ben Lee Sin'i kapattım. Lee Sin'i kapattım. Gel abi gel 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 gel.
Ali niye oynuyorsun?
Ya Halil Mekke'yi niye dolanıyor ya?
Sen niye oradan yürüdün amına? Neyse bitti oyun ya. Sen zaten bir sike aradığın yok amına. Siktir et.
Abi oyunu kaybediyor galiba o anlamda bitti.
Yok lan bu ekip yenilme.
<laughs>
Kanka bu ekibin sana ihtiyacı yok.
Hadi Ali oyun Ali.
Oğlum beni öldüremezler diyorum.
Ya hadi.
Siz bir sike aradığını mı düşünüyor bunlar amına?
Vuran yok, vuran yok ki adam.
<laughs> Yemin ediyorum Fight'ta Halil'e kimse hit atmadı.
Tam niye bana vursunlar? Mal mısınız siz? Embesil misiniz amına koyayım?
<laughs> Halil şu rota YouTube'a gelsin kardeş, şu rota.
Tamam işte ya.
Oğlum orada senin hatan yok. Sen benim rotamdan gelmen lazım. Niye öyle embesillik yaptın?
Oradan geliyorduk zaten, çekti adam yarı yolda.
Embesillik sendeymiş demek ki.
Bir de bilmiyorduk ki içinde kim var.
Yapma be. Tanrım yapma.
Yani sen bütün skill'leri yersen şey olmaz.
Ne oluyor lan orada? Ama ben geliyorum da. Kalktı yolumu kesti.
Allah sen al salak. Ha mal işte orası çocuğu.
Tepkisi yok.
Helal. Çık ulan çık, wave'e vurma daha.
Ha sus, lane'i iteceğiz.
Nasıl iteceksin oğlum sen o wave'i? Çıkar çık base at. Ne anlamsız hareketler ama.
Sen anlamışsın amına koydum işte.
Bak öldün oğlum öldün. Çık çık diye yalvaracağız mı?
Yo, bu adam beni keserse götümü sikeceğim.
Ben çık demesem öleceksin salak.
Hadi bitti. Yo, no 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 no.
Oğlum ben çık demesen öldün lan. Lane itmeye çalışıyorum.
No no.
Ama Rengar base attı muhtemelen böceklerimi aldıktan sonra.
Ananı sikeyim.
Aha.
Cassiopeia base attı.
Malok Ali yine Malokalığa devam mı diyorsun? Aha. Hadi Ali sen Ali hadi sen şimdi o doju biraz düşün. <laughs>
Kanka ben de öyle
Sen o duşu biraz düşün öyle şimdi, hadi eve geç yatağına uyu.
<laughs> Geç yatağına uyu.
Tamam.
Uyurken düşünsün.
Peki öyle Halil oldu.
O docu biraz düşünün.
<laughs>
Sen...
Totemine gel bot milyonuna. Tutayım onu ya.
Vallahi ölçü tutabiliyorsan tut.
Böyle sat.
Ya bitkinliğinizi sikeyim ya bitkinliğinizi. İki tane low EP var.
Ben öldüm ya.
Cam. Yo yo şifalıyorum ben.
Bu adam güçlü ha.
Adama bak 1 ve 2 atıyor ha. İki tane malık atmış önüne.
Ali sen yukarı doğru kaç.
Ali sen attın.
Neyse güzel. Sen kaç.
Lan gelsen ölmezdin ya.
Ben ne yapacağım lan?
Oğlum demin bir şey mi dedin? <laughs> Hala bak.
<laughs>
Ne anlatıyorsun Ali?
Sadece faydalı sattı çocuğa.
Kafa sikme amına.
Ne anlatıyor Ali?
Hayda.
Savaşma savaşma.
Aha aha.
5.
Oyna oyna Halil oyna. Ulti bas hatta ben flash'la destek.
Lan altta Windows güncel atıyor ya galiba, anasını sikeyim. Bilgisayar kastırıyor. Bayağıdır internet. Oy.
Lan şuna gelsene.
Twitch bana banıyor lan Vladimir iti.
<laughs> What Emriti.
Millet ne yapıyor bak.
<laughs>
Ya Seko bitir şu oyunu, hiçbir sike yaramadım bari kule al.
Seko mu?
Nokta ne müzik yaramış, kim müzik yaramış ben anlamadım ki.
Aradım yani ya.
<laughs>
Türk halkı her şeyin farkında.
Oğlum adamı bilen biliyor Seko.
Ona
Neyse bugünün kapanış konuşmasını yapalım bari ya.
Neymiş? İyi taşıdı bize iyi.
Arkadaşlar ben şöyle bir istatistik YouTube kitleme söylüyorum bunu. Şöyle bir istatistik söyleyeceğim. Bugün bir 5-6 maç attık galiba. İkisi win, ikisi lose ilk başlangıç. Ali mid oynadı.
iki maç kaybetmedik.
Mid Xerath oynadı.
Bir maç kaybettik.
Bir maç mı?
Diğer dündü.
Aha dünmüş. İlk maçımız lose. Ve dün de bir maç atmıştık. O da lose'du. İkisinde de Ali mid Xerath oynadı.
Ananı sikeyim.
Sonra dedik ki şöyle bir komplika karar aldık. Degali support yollayak. Ondan ardından attığımız oy birliğiyle kurula gittik.
Oy birliğiyle.
Güzel bir karar aldık. Bir oy farkla yendik.
Ali ses videoya gidecek birleşir.
Ve şöyle bir şey gördük.
<laughs>
Biz Ali'yi support attığımız 4-5 maçı 4 mü 5 mi?
4.
4. 4 maçı kaybetmedik. Sonra hemen lan bu istatistiğin ardından LoL GG'ye girdik. Bir baktık biz Ali'nin support oynadığı 1000 maçın 1000'ini de kazanmış. Böyle bir istatistiği görünce şok olduk.
Ben şöyle ben
Şok olduk. Ondan sonra Ali'ye support mühürledik.
Çok olur.
YouTube Halil'in sayfasına ben de sesleneyim.
Bir daha Xerath mid oynamayacağı üzerine yemin etti, ant içti.
Halil'in sayfasına ben de sesleneyim.
Ha, neyse arkadaşlar, Dilan Polat gerçeklerini de söyledik.
<laughs> Yemin etti.
Bugün hadi kapattım videoyu.
Gençlik 38 30 kapat.
Ali konuşuyor, kapat. Olsun şu inhi alalım, 3 inhi açılsın.
Açsana ultiyi aç. Birazdan. Flash attı, ulti attı lavuk.
Ya. Seko geldi beyler. <laughs> Seko fight'a geldi.